Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Game, e, Game Skills kanalında Hardcore Survival'ımızın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, en son nerede kalmışız? Burada kalmışız. Hemen şöyle bir gelelim. Ha tamam. Bucket'ı alalım. Yani kova. Gidip su alalım. Ha, alabildik. Hemen gidelim. Ve güzel. Böyle dikelim. Nerede o? Yokmuş bizde. Hemen yapalım. Şey, çapadan bahsediyorum. Uf. Ay, yanlış yapmak, bir şey yanlış yapmak canımı çok sıkıyor. Tahtadan yapsak da olur yani. Pek mühim bir şey değil. Abi şimdi bize bir sürü odunla çubuk lazım, pardon. Şöyle. Hemen ekleyelim şuraya. Şundan böyle yapılıyor değil mi abi? Ay. Aynen çit böyle yapılıyor. O zaman şu üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şunlar gelsin. Tamam. Bir de kapısını yapalım bunu. Artık tarlamızı yapıyoruz yavaş yavaş. Bir donma oldu. Sıkıntı değil. Nereye kursak ya tarlayı? Şuraya kuralım. Fazla göz önünde olmasına gerek yok. Şöyle gidelim. Abi bir kere nasıl yapacağız? Bir dakika. Şunları şöyle getir. Buradan girdiysek burada su olmayacak. üç, dört, beş. Çok güzel. Keşke öyle yapmasaydım. Bir git. Topraklar. bir, üç, dört, beş. Tamam. Kral şu çimlere. Tohum gel.
Şöyle bir tane şuradan gelse ya, ekstra bile yapmışız yani. Tamam. Tamam. Çok güzel. Abi aynı anda yirmi ekini büyütebileceğiz. Tohumlarımız yeterse. Ki yetecektir. Aynen. Bırak şunu. Güzel. Pek geceye kalmak istemiyorum. Şu suyu bıraksak mı? Yok. Suyu bırakmayalım. Uyuyalım hemen. Abi gece olmadı mı ya? Hava karardı işte. Hadi bat güneş. Tamam, battı abi. Yakında yaratıklar spawnlanır. Onlar spawnlanmadan hemen uyuyalım. Geceye kalmadığınız sürece çok kolay yaşayabilirsiniz hardcore'da, ancak yiyecek sıkıntınız büyük. Ve yiyecek bulmak da zor. Ben şanslıydım. Bir sürü yiyecek buldum. Tamam. Ay, inek bulsaydık keşke. Bir inek otlağı falan yapardık. Şöyle gidip üçüncü kolumuzu da aldık mı? Tamamdır. Yiyeceğimiz bolca olduğu için öyle atlıyorum. Canım gitse de sıkıntı olmaz. Zaten artık tarıma atıldık yani. Tamam, sen git sen git. Gelsin tohumlar. Pardon. Ben böyle köylü şeklinde yapmayı seviyorum. Köylüler böyle yapıyor bildiğiniz gibi. Tabii onlar çit çekmiyor. Normal odun koyuyor. Dönüş. Hani bildiğimiz ağaçtan çıkan odun yani. Plaka yapılmamış. Bu arada şey Victoria iki ve e, Europa Universalis dört çekmeyi düşünüyorum. Eğer istek olursa çekerim. Hatta direkt çekebilirim de yani. Tutar mı ki? Yani sizin izlemeniz önemli. Ben çekerim çekmesini.
Ee, ne yapalım? Madene gidelim yani, ne yapacağız? Abi kılıçlar güzel hasar veriyor da beklemesi çok uzun. Çünkü bir vuruşta ekstra hasar veriyor, vermemiz lazım. Hızlı vurduğumuz zaman çok canı gider kılıcın. Şu anda öyle aşırı fazla da meşalemiz olmadığı için, ay meşale demiş. Şey, demirimiz olmadığı için aşırı fazla idareli kullanmalıyız. Ha öyle çok güzel bir sürü demir bulursak ayrı mesele. F üç. Abi kömüre kadar yemiş burası. Tam burası kömür yeridir. Kömür yirmi sekizde çünkü. Demir otuz beşte. Nedense kömür daha altta. Al işte. Allah belanı versin kömür. Almayacağım ya. Kömürü kömür aradığımız zaman alırız. Şu an demir arıyoruz. Ana. Bu çok güzel oldu. Burayı bulduğumuz çok güzel oldu. Hemen kıralım şunları. Um, abi çok güzel ya, bir sürü demir bulduk. Madende hemen sıkıldığım için böyle hızlıca bir şeyler bulmak istiyorum ve hazır bir şeyler bulmuşken, heveslenmişken biraz madende kalayım. Bir taş. Güzel. Birazcık şey aldık abi. Demir. Bakayım kaç. on iki tane güzel. Bir pantolon yaparız. Diğerlerini de stoklarız. Çünkü yavaş yavaş zırhlarımızı yapalım. Gece korkusuzca X kasmamız gerekecek. Tamam, kömür de aldık azıcık. Şimdi evimize dönelim. Akşam olur. Gerçi şu an pek korkmuyorum canavarlardan. Kalkanıma fazla mı güveniyorum yoksa gerçekten çok güçlü ve güvenmem, güvenmem doğru mu? Bence güvenebilirim kalkanıma.
Saldırılarını engeller, bir tane vururum. Saldırılarını engeller, bir tane vururum. Ki zaten şeyde olmamış akşam. Kim güneş nerede? Bir dakika, nereye doğru gidiyor bu ya? Tam anlayamadım ama. Nerede? Hah, güzel. Abi daha tam en tepede.